Değerli basın mensupları, sevgili meslektaşlarım, Bitlis Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Sinan Aygül'e yapılan saldırıyı kınıyoruz. Tatvan ilçemizde yaşanan bu müessir saldırı olayı bizleri derinden üzmüştür. Sinan Aygül'ün uğramış olduğu saldırı, hukuk devleti olma ilkesi, toplumun bilgi alma ve anayasal hak olan ifade özgürlüğüne yapılmış saldırıdır. Sinan Aygül'e yönelik saldırıyı gerçekleştiren faillerin Tatvan Belediyesi çalışanlarının olması ve işlerinde bir emniyet görevlisinin bulunması ayrıca vahim bir olaydır. Kamu gücüne güvenilerek ve kamu gücünü kullanarak saldırının gerçekleştirilmiş, gerçekleştirilmiş olmasını kabul etmek mümkün değildir. Halkın haber alma hakkı ve mesai kavramı gözetmeksizin çalışan biz gazeteciler için aynı zamanda kamu görevi yapmaktayız. Binbir zorlukta görevlerini ifa eden meslektaşlarıma yapılan bu saldırılar kabul edilebilir bir durum değildir. Çalıştık görevinden açığa alınmış olmaları ve adli mercilere, adli merciler gözaltına alınmış olmaları da bu saldırı için yeterli olmayıp failler hakkında etkin bir soruşturma yapılarak faillerin yargı önünde gerekli cezalarını almalarını diliyoruz. Güpegündüz şehrin ortasında eşkıya varice yapılan bu saldırının gerçekleri yazan basını susturmak, basına gözdağı vermek, sindirmek ve korkutmaktan başka bir hiç, hiçbir amaç taşımamaktadır. Sebebi her ne olursa olsun bir basın mensubunun doğrudan hedef alınmasını kabul etmediğimizi buradan bir kez daha açıkça dile getirmek istiyoruz. Yapılan bu saldırı halkın haber alma hakkına ve basın özgürlüğüne yapılmış çirkin bir saldırıdır. Özgür bir toplum ancak özgür bir basınla mümkün olabilir. Medya faaliyetlerinin ifade özgürlüğü hakkına yerleşik bulunduğu ve kamuoyunu ilgilendiren meselelere yönelik halkın bilgilenmesi hakkının temel şartını oluşturduğu unutulmamalıdır. Bu olayın takipçisi olacağımızı, hiç kimse hiç kimseyi darp etmeyeceğini, hele hele polis memurunun polis olmanın gücünü kullanması kabul edilebilecek bir durum değildir. Yargıya intikal etmiş olayın detaylı olarak incelenmesini, sadece bu iki şahsın değil, olayın öncesinde ve sonrasında da bu olayla alakası olanların yargı önünde hesap vermesini talep ediyoruz. Kamu vicdanını rahatlatacak bir sonuç alınana kadar bu işin takipçisi olacağımızı, sonuçlanana kadar sürekli gündemde tutacağımızı tekrar tekrar beyan ediyoruz. Bu vesileyle meslektaşımız Sinan Aygül'e geçmiş olsun dileklerimizi iletirken bu menfur saldırıyı kınıyor, tekrardan bu sürecin takipçisi olacağımızı saygıyla sizlere sunuyoruz.
Başkan burada, başkan nerede?
Cehennemin dibinde.
Batman burada, başkan nerede?
Anladın? S T K'lar adına konuşmak isteyenler anladın. Ayrıca mikrofon uzatacağız.
Tamam. Hoparlör getirmediniz değil mi ses tamam.
Tamam, en sonunda onu söyle. Ya hani hani e ne erken sana normal söylüyor. Sesini alır mı orası?
Orada seste sıkıntı yok.